Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar dünden beridir, Nisan'dan beri video çekiyor olmama rağmen istisnalar var hayatımda. Şu eğitim konusu var. Dün duyurduğumuz bildiğiniz üzere onunla alakalı da hiç tahmin edemeyeceğimiz kadar hepimiz e, gerçekten çalışmak zorunda kaldık. Dünden beridir sürekli bununla meşgul oluyoruz. O yüzden videolarım geç yükleniyor bugünlerde. Önümüzdeki günlerde elbette yine rutinimize döneceğiz ama bugünlerde affınıza sığınıyorum. Şimdi eğitim demişken arkadaşlar birazcık o meseleyi açmak istiyorum sizlere. Şimdi birincisi şu, bu eğitime öncelikle katılmanız için önce bir Telegram grubuna girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü oradan teyit ediyorsunuz eğitim ücretini gönderdiğinizi. Şöyle ki benim şuradaki bir tweetim var. Hocalarım da onu paylaşmışlardı. Bu tweetim şu Golden Pocket yazanın altında hemen. Ona tıkladığınızda arkadaşlar altındaki tweette Telegram linkimiz var. Şurada da Telegram linkimiz var. Altındaki tweette ama daha net bir şekilde şurada Telegram linkimiz var. Buraya tıklıyorsunuz. Mesela şöyle bir tıklayalım. Buradan, buradan açıyor, browser'dan açıyor. Ben kendi arayüzümle açayım. Mesela arkadaşlar şöyle bir, eğer Telegram'ınız varsa bu karşınıza çıkacak. Öncelikle burada açıklama bölümünde en üstünde bu Telegram'ın, şöyle alayım ben. En üstüne şuraya tıklarsanız burada bu e, grubu neden kurduk, bu eğitimleri nasıl vereceğiz, e, beklentiler nedir, ne anlatacağız ve neden ücretli olduğuna dair bilgilendirmeyi burada görüyorsunuz. Ondan sonra bu ücretle alakalı neler yapacağınızı burada detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ama e, hiç aşina olmayan arkadaşlar var. Bunun da farkındayız arkadaşlar. Bir kere burada hiç aşina olmayan arkadaşlar için şuraya geldiğinizde şu oku aşağıya tıkladığınızda en aşağı iniyorsunuz. Şurada e, konuşmalar kapatıldıktan sonra arkadaşlar yukarıya çıktığınızda bir tane Pacmoney'nin paylaştığı bir görsel var. O görsele tıklarsanız burada net bir şekilde nasıl yapacağınız anlaşılıyor. Yani eğer bir Binance hesabınız varsa oradan bu işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Başka borsalardan da yapabilirsiniz ama bu arayüz Binance'de hazırlanmış, oldukça da açıklayıcı. Burayı tavsiye ediyorum sizlere. Burada e, ödemenizi yaptıktan sonra ödemenin ekran görüntüsünü alıp üstüne isim yazarak veya doğrudan isminizi belirterek, eğer görselin üstüne isim yazarsanız çok daha garanti olur. Şu Pacmoney bizim arkadaşımız Pacmoney olabilir, Bozok Hoca olabilir. Zaten hemen o videonun altında ikisinden birine tıklayıp arkadaşlar doğrudan kendilerine Görseli yollayacaksınız. Ben yatırdım. E, bu da dekontum şeklinde paylaşacaksınız. O da sizi e, asıl olan eğitim grubumuza yönlendirmiş olacak. Onu söylemiş olayım. E, dolayısıyla bu e, oldukça yardımcı olacaktır sizlere diye düşünüyorum. E, bununla alakalı belki yeterince bilgilendirmede bulunmadık. Ben dün videomda söylemiştim. Şöyle ki arkadaşlar, bu eğitimler Bozok Hoca, CoinExactly Hoca ve e, Pakmani Hoca ve benim e, dördümüzün yapacağı eğitimler olacak. Ee, bu eğitimlerde dördümüz birden kendi uzman olduğumuz alanlarla alakalı en baştan başlayarak sizlere bilgilendirmeler yapacağız. Yani sıfırdan başlayıp son derece kompleks bir eğitim alıp artık bu eğitimin sonunda zaten açıklama bölümünde de göreceğiniz üzere kendi başınıza da bu piyasada işlem yapabilecek düzeye geleceksiniz. Teknik analizi öğreneceksiniz, temel analizi öğreneceksiniz, tahta analizi öğreneceksiniz, bot analizi öğreneceksiniz, e, psikolojiyi okumayı öğreneceksiniz, et cetera et cetera. Yani bir sürü çeşitli eğitim alacaksınız ama şuna emin olabilirsiniz ki hiç bilmeyen insan da sıfırdan başlayacak. Burada birazcık bilgi sahibi olan insan da bazı şeyler için tekrar yapacak, bazı şeyleri çok daha iyi anlamayı e, fırsatı bulacak. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bu eğitime katılmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Düsturumuz tamamen bu. Sizleri piyasada yalnız başınıza hareket edebilecek düzeye getirmek arkadaşlar. Bütün yapmaya çalıştığımız, çalıştığımız temelde budur. Ee, onu söylemiş olayım. Dolayısıyla eğitimle alakalı daha fazla bir şey konuşabileceğimi sanmıyorum şu anda. Bununla alakalı gerekirse tweetler de atacağız, bilgilendirme tweetleri. Ee, ilk eğitim kadromuzu bin kişiyle sınırlı tutacağız. Şu anda bu gruba e, çok insan dahil olmasına rağmen eğitimin ücretli olduğunu duyunca katılmak istemeyen arkadaşlar oldu. Bu da son derece normaldir ama e, eğitimin ücretini ödemek istemesine rağmen e, bir şekilde geç görmüş çok insan var. Onlardan da böyle gönül koyanlar oluyor. O yüzden e, bugün aslında öğleden sonra o grubu kapatmıştık ama şu anda o yüzden aktif hale getirdik ki gerçekten eğitim almak isteyen insanlar mağdur olmasın. Dolayısıyla panik yapacak bir şey yok arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de bu para alma süreci, kayıt yapma süreci devam edecek. Dolayısıyla paniklemeyin. Sakin sakin bu anlattığım e, şekilde hareket edin. Teyidinizi alın, gruba dahil olun ve muhtemelen eğitimler önümüzdeki hafta başında başlayacak. Arkanıza yaslanın, keyfini çıkarın diyorum. Kendi içeriğime geçiyorum ama öncesinde, özür diliyorum, öncesinde bir anket yapmıştım arkadaşlar. Videolarımızın uzunluğuyla alakalı. Bu uzunlukla alakalı yüzde yetmiş beş nokta yedilik bir kısım bin yüz otuz üç oy verildi. Aynen devam et dedi. Dolayısıyla ben video kapsamlarımı daraltmıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Görünen o ki benim takipçilerim böyle uzun detaylı videolar istiyorlar.
E, o yüzden ben de takipçilerime göre devam edeceğim arkadaşlar. Ama bir şekilde uzun olduğunu düşünen veya e, yani videonun belli spesifik bir alanıyla ilgilenen arkadaşlar için de şunu söylemek isterim ki videomun altında arkadaşlar zaman çizelgesinde hep ayrımlar yapıyorum. İşte temel analiz, teknik analiz gibi. Oralardan birine tıklayarak diyelim ki sadece teknik analizle ilgileniyorsunuz, fiyatla ilgileniyorsunuz. Tıklarsınız, o bölümü izlersiniz. Sadece haberlerle ilgileniyorsunuz, o bölümü izlersiniz. Dolayısıyla bunun da kolaylığı var diye sizlere tekrardan hatırlatıyorum ve geliyorum içeriğime. Kripto para piyasa değerimizin bir nokta bir trilyon dolar olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne yüzde altı nokta üçlük bir artış söz konusu. Bu paranın altı yüz seksen milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bu artışın ama büyük oranda sebebi en azından dünden bugüne, evet, Bitcoin'de de simetrik üçgenimizi, e, alçalan trendimizi yukarı kırdık. O bir e, likidasyon yarattı ama Ethereum'a çok ciddi bir para akışı oldu. Zaten birazdan Ethereum'u da konuşacağız. Bitcoin dominansında dünden bugüne değişen bir şey yok. Halen daha kritik destek alanımız olan yüzde altmış iki nokta yetmiş beş ile altmış iki alanının üstündeyiz arkadaşlar. Halen daha onun içinde bile günlük mum kapatmadık. Dolayısıyla dominans bu desteği e, korumaya devam ediyor. Şu anda altcoin'ler için dominans bazında da her şey yolunda gözüküyor arkadaşlar. Total iki tablomuza bakınca onda da yukarıdaki dört yüz yirmi iki seviyesindeki direncimize doğru piyasa değerlerinin, altcoin'lerin artmaya devam ettiğini görüyoruz. Burası arkadaşlar iki bin on yedideki en yüksek kapanış seviyesi. Yani bunun üstüne çıkmamız durumunda şu iğnelerle geçtiğimiz haftalarda aşmıştık. Ama bu iğnelerin de üstüne çıkmamız durumunda altcoin'lerin piyasa değerleri hiç olmadığı kadar büyümüş olacak. Ee, Bitcoin'de geçtiğimiz aylarda bu rekor neredeyse her gün kırıldı. Eminim altcoin'lerde de önümüzdeki günlerde eğer Bitcoin'de çok sürpriz ekstrem hareketler olmazsa kırmaya devam edecektir diye düşünüyorum ve her şey altcoin'ler lehine iyi gözüküyor. Onu söylemiş olayım sizlere arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritesine bildiğiniz üzere Bitcoin'lerini yatırımcıların altcoin'lere çevirip çevirmediklerini görmek adına bakıyoruz. Bu bir referans parite bizler açısından. Oradaki kritik önceki tepe alanımızın destek olduğunu konuşmuştuk. Oradan günlerdir destek alıyoruz zaten. Bu da şu anda yatırımcıların Bitcoin'lerini altcoin'lere çevirdiğini bizlere gösteriyor Ethereum liderliğinde. Bu da altcoin'ler için son derece pozitif bir gelişme. Ethereum dolar paritesine bakarsak arkadaşlar, Ethereum dolar paritesinde artık sonunda dün e, bin beş yüz on üç seviyesinde bir kapanış yaparsak tüm zamanların en yüksek kapanışını yapmış gibi gözüküyoruz. Şu alanımız önceki tepe alanımız olan bin dört yüz yirmi ile bin üç yüz altmış beş seviyesi Günlerce bizi altında tutan bir direnç olmuştu. Şu anda desteğe dönüştü. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe arkadaşlar iki bin iki yüz seviyesine kadar Ethereum'da teknik bir direnç yok. Bu hemen iki bin iki yüz seviyesine çıkacağız olarak yorumlanmasın ama en azından önümüzde bir mani yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla Ethereum oldukça iyi gözüküyor. Hali hazırda bir trade'de değilseniz Ethereum'da bu destek alanının altına bir stop loss koyarak şansınızı deneyebilirsiniz. Mantıklı gözüken bir trade olabilir. Mesela de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda yedi nokta dörtlük bir e, hacim görüyoruz. Dünden bugüne bir artış var ama halen daha on milyar doların üstünde değil. Son aylarda alıştığımız rakam on milyar dolar bildiğiniz üzere. Gelelim Bitcoin tekniğine arkadaşlar. Bitcoin tekniğinde dün hatırlarsanız ilk kriterimiz, yani trend hattının kırılması için birinci teyitimiz dört saatlik mumu kapatmaktı. İkinci teyitimiz ise günlük mumu kapatmaktı. Dün itibariyle günlük mumumuzu burada kapattık arkadaşlar. Bu iki teyidin gelmesi durumunda üstümüzde izleyeceğimiz birinci hedef alanının otuz yedi bin dört yüz ile otuz yedi bin seviyesine denk gelen Golden Pocket seviyesi olduğunu, bunun ortasına da zaten önceki tepe noktasının denk geldiğini konuşmuştuk. Bunu nasıl belirliyoruz arkadaşlar? Buradaki tepe noktasıyla swing high dediğimiz seviyeyle en yüksek, en güncel, en yüksek seviyeyle buradaki en güncel, en düşük seviyeye retracement'ı çektiğimizde sıfır nokta altı yüz on sekiz ile sıfır nokta altmış beş seviyesi Golden Pocket. Dikkat ederseniz bugün gün içinde tam olarak oradan reddedildik. Şu anda arkadaşlar burada tekrardan bir kısa vadeli destek alanı belirleyecek olursak Fibonacci nazarından, ki paralel destek alanlarımızla da e, örtüşüyor. Şuradaki swing low'dan, şuradaki en güncel dipten, burada en kısa vadeliye bakıyoruz. Buradaki en güncel tepeye retracement'ı çektiğimizde arkadaşlar oradaki e, golden pocket ise otuz dört bin ile otuz üç bin sekiz yüz seksene denk geliyor. Şu yeşil alan bana göre şu anda arkadaşlar üstümüzdeki en güncel direnç alanımız burası. Altımızdaki en güncel destek alanımız burası. Şu anda dolayısıyla fiyat bu alandan önümüzdeki saatlerde, günlerde çıkacak. Momentuma bakılınca yukarı yönlü kırma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Tam teyidimizi burada da otuz yedi bin dört yüzün üstünde günlük mum kapatmamız durumunda alacağız. Böyle bir şey olması durumunda arkadaşlar önceki tepe noktamız olan kırk iki bin kırk bir bin aralığına kadar momentumun devam edeceğini düşünüyorum ki e, öncesinde belki kırk bin seviyesinde psikolojik bir eşik olduğu için hem de buradaki e, alçalan tepe olduğu için bir dirençle karşılaşabiliriz ama bunun üstüne çıkmanın bizi çok yüksek muhtemel önceki tepe noktasına kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Bitcoin'de şu anda her şey yolunda gibi gözüküyor. Teknik olarak izlediğimiz alanlar Son derece iyi çalışıyor arkadaşlar. Destek anlamında da direnç anlamında da eğitimim, e, beni, ben teknik analiz konuşacağım arkadaşlar. Bu çekmeyi planladığımız eğitim e, grubunda benim işim o olacak. Tabii ki diğer hocalarım da teknik analizi de konuşacaklar aynı zamanda ama ben en başından e, mumlardan itibaren başlayacağım. Trend hatlarını konuşacağım, momentum indikatörlerini konuşacağım, trendi nasıl belirliyoruz onu konuşacağım, Fibonacci'yi konuşacağım. Çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsiyle, yani beni Nisan'dan beri izliyorsanız bu tablolarda size ne anlatıyorsam hepsini konuşacağım. Nasıl kullandığınızı da sizlere dilim döndüğünce, aklım yettiğince öğretmeye çalışacağım ki bu konuda e, beni takip eden arkadaşların e, cevvalliğinden anladığım kadarıyla, dikkatinden, çalışkanlığından anladığım kadarıyla hep beraber çok başarılı olacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Eminim bizlerden daha iyi yatırımcılar, traderlar da sizlerin arasından çıkacaktır diye düşünüyorum. Biz bize düşeni yapmaya hazırız ve yapacağız. Siz yeter ki arkadaşlar dahil olun, hep beraber öğrenelim, hep beraber ilerleyelim diyorum ve devam ediyorum. Guggenheim'ın e, yatırımlardan sorumlu genel müdürü şöyle bir değerlendirme yapmış. Eğer altını takip ederse Bitcoin fiyatının altı yüz bin dolarlar seviyesine çıkacağını söylemişti. Kendisi bir buçuk ay kadar önce dört yüz bin dolarları hedeflediğini söylemişti. Ama geçtiğimiz haftalarda önce yirmi bin dolara düşeceğimizi söyledi. Sonra otuz beş bin doların üstünde kalamayacağımızı söyledi. Biz kendisini çok ciddiye almadığımızı o zaman da söylemiştik. Çünkü ekstrem değişiklikler var yorumlarında. Dolayısıyla bir piyasa manipülasyonu amacı da güdüyor olabilir. Bunlar son derece pragmatik insanlar çünkü arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda da ciddiye almıyoruz kendisinin söylediklerini çok fazla ama piyasada çok ses getiren bütün haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştığım için bunu da paylaşıyorum. Burada önemli olan şu arkadaşlar, bu kadar büyük kurumların başındaki isimlerin bile ama manipülasyon amaçlı ama gerçekten e, öngörememekle alakalı olarak gerçekten son derece e, mantıksız değerlendirmeler yapabildiğini görüyoruz. Bu da bize hiç kimsenin sözünün hüküm olmadığını hatırlatıyor elbette. Geçtiğimiz günlerde size çok ama çok önemli bir temel veriden bahsetmiştim. O da Coinbase temelli çok büyük miktarda Bitcoin çekimi olduğunu söylemiştik otuz bir Ocak'ta. Bundan önce bu denli büyük Bitcoin çekimlerindeki on beş bin Bitcoin'den bahsetmiştik. En son on beş bin civarında Bitcoin çekildiğinde fiyatın yirmi binlerden kırk binlere çıkacak sinyali verdiğini söylemiştik. Nitekim arkadaşlar otuz bir Ocak'tan beridir bu temel verinin son derece net bir şekilde çalıştığını yine görüyoruz. Dolayısıyla her şeyi birlikte konuşup Bütün değerlendirmelerimizi birbiriyle desteklemeye çalışıyoruz. Bunda da en azından şu ana kadar çoğu zaman başarılı oluyoruz gibi gözüküyor. Dolayısıyla temeli de değerlendirmeye, piyasayı da okumaya devam edeceğiz. Sadece tablolar üzerinden değerlendirmeler son derece kısır değerlendirmelerdir arkadaşlar. Kralını yapsanız bunları anlamazsanız önemi yok. Onu da söylemiş olayım. Willy Woo'nun attığı bir tweet var arkadaşlar. Bana göre yani birkaç tweet atmıştı. En önemli olan taraflarından bir tanesi şu. Bitcoin dağıtımının her geçen gün şekil değiştirdiğini söylemiş. Şöyle ki bu tabloda arkadaşlar buradan bu tarafa zaman geçiyor. Sağa doğru iki bin yirmi iki bin on sekiz şu şekilde. Dolayısıyla burada e, renk bazında genişleyenler artışı gösteriyor. Daralanlar azalışı gösteriyor. Şöyle ki küçük cüzdanlarda şu yeşilimsi alanlar küçük cüzdanları bizlere gösteriyor arkadaşlar. Yani küçük cüzdandan kastımız ne? Yani bin doların altında cüzdan, Bitcoin tutan cüzdanlar ki bunlardan en küçük olanlarda büyük genişlemeler görüyoruz burada. En büyük cüzdanlar e, en aşağıda gözüken madencilerin cüzdanı gibi gözüküyor ama onda da bir daralma söz konusu ama madenciler cüzdan, madenciler olarak burada listelenmiş olan alan aslına bakarsanız temelde kaybolmuş Bitcoin'leri gösteriyor. E, şu açık gri alan borsaları gösteriyor ama borsalardaki tutulan Bitcoin'ler de aslına bakarsanız aynı zamanda küçük cüzdan sahiplerinin de Bitcoin'i anlamına geliyor. Çünkü yüz otuz milyon kişinin Bitcoin'leri borsalarda duruyor. Çok en büyük olan humpbacks dediği, yani ee, en büyük balinalar diyeyim. Ee, ne denir ona? Kambur. Kambur balinanın, balinaların oranının azaldığını görüyoruz ki kambur balinalardan kastımız arkadaşlar neydi, şurada var mıydı o? beş binden daha fazla Bitcoin tutan cüzdanlar, onda bir daralma görüyoruz gördüğünüz üzere. Dolayısıyla Willy Woo'nun söylediği şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda e, dağıtımın biraz daha küçük cüzdanlar lehine geliştiğini söylüyor. En büyük cüzdanlar olan ki mesela bu balinaların, e, kambur balinaların üstünde normal balinalardan bahsediyor. Bunların da büyük oranda zaten kurumlar olduğunu, diğer insanların bitcoinlerini tutan kurumlar olduğunu söylüyor. Aynı borsalar gibi. Dolayısıyla bireysel olarak Bitcoin tutan cüzdanların artışa geçtiğini bize gösteriyor. Şöyle de bir illüstrasyon var arkadaşlar. İşte yirmi iki milyon cüzdan e, bir ve daha az Bitcoin tutuyormuş. beş yüz altmış bin cüzdan Burada şu anda göremiyorum. bir ve on civarı Bitcoin tutuyormuş. İşte yetmiş iki bin cüzdan on ile elli civarı Bitcoin tutuyormuş şeklinde. Bunun linkini aşağıya koyacağım. Ama buraya da baktığımızda gerçekten e, anlatılan gibi ki Raphael Schultzkraft burada şunu söylemiş. E, yani Bitcoin'lerin yüzde doksan beşinin yüzde ikilik bir azınlık tarafından kontrol edildiğine dair bir şehir efsanesi var. Bunun doğru olmadığını göstermesi açısından oldukça önemli arkadaşlar. Aksine çok büyük cüzdanların azaldığını bizlere gösteriyor. Ama tabii ki burada dün sizlere bahsetmiştim. Özellikle bin ve üstü cüzdanlar ki binin üstünde işte beş binler var, on binler, yüz binler var. Onların e, geçtiğimiz dönemde en azından Mart'tan beridir e, oluşan çöküş sürecinde Bitcoin almaya devam ettiğinde bildiğimiz bir gerçek ama o oldukça geniş bir alan. Yani içi, içine madenciler giriyor, kurumlar giriyor, bir sürü şey giriyor. Dolayısıyla bu gösterge e, bireysel yatırımcının yatırımlarını arttırdığını görmemiz açısından şu yeşil alan oldukça önemli bir temel veri. Dolayısıyla şu anda arkadaşlar küçük büyük herkes akümülasyona devam ediyor. En büyükler ama küçülmeye devam ediyor gibi gözüküyor. Ee, yine bir temel gösterge var. Çok fazla bundan faydalanıyoruz. Google Trends'te, yani Google'da arama sözcüklerinin trendine baktığımız temel veride arkadaşlar buy crypto, yani kripto al ifadesinin şu anda Google'da rekor üstüne rekor kırdığını bize gösteriyor. Aynı şekilde Ethereum'da da rekorlar kırılıyor. Bitcoin onların oldukça gerisinde, daha iki bin on yedinin zirve seviyelerine gelemediğini görüyoruz. Dolayısıyla şu anda bu da bize altcoin'lere ilginin daha fazla olduğunu gösteriyor. Son olarak arkadaşlar Huobi Research'ın paylaştığı bir şey var ki Miami Belediye Başkanı'ndan sizlere Bitcoin ilgisinden bahsetmiştim. Ee, ve web sitelerine, belediyenin web sitesine e, Bitcoin white paper'ını koyacak kadar ileriye gittiğini söylemiştik ki kendisi şöyle bir açıklama yapmış. Şu anda belediyede çalışan işçilerin, personellerin maaşlarının bile Bitcoin'in geleceği için e, sağlam adımlar atmak adına Bitcoin'e verileceğine dair bir değerlendirme yapmış. Şöyle de demiş, kendisi Bitcoin'in önümüzdeki yıllardaki en büyük hikaye olacağına inandığını söylemiş. Buna katılmamak mümkün değil. Katıldığımız için buradayız. Bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.